Bu videoda test sorularımızı ekranda nasıl gösterebiliriz ve butonlar ile seçim yapıldıkça bir sonraki soruya nasıl geçeriz buna bakacağız. Tabi her şeyden önce bize sorular lazım. Soruları da bir değişkende tutmamız lazım. Birbiriyle aynı tipte birden fazla şeyi tutmanın en basit yolu olan listeleri kullanacağız yine. Hemen bir liste oluşturalım. Listemizin içindeki veri tipleri string olacağı için birer soru. String diyoruz ve buna sorular adını verelim. Videonun açıklamasında beş adet soru göreceksiniz. Oradan alıp kopyalayabilirsiniz. Tırnak işaretleriyle string olarak yazmayı unutmayın. Ben şimdilik hızlıca yazacağım burada. Listemiz şu anda hazır. Ve şimdi yapmamız gereken, program ilk çalıştığında ekranda şu bilgi testi soruları olarak gördüğümüz yerde birinci soruyu göstermek. Sonra da butonlardan herhangi biri tıklandığında bir sonraki soruya geçmek. Bunu yapabilir misiniz? Şöyle tarif edeyim. Şunu yapacaksınız. Öncelikle bize kaçıncı soruda olduğumuzu tutan ve gösteren bir değişken lazım. Program ilk çalıştığında da bu değişkenin değeri sıfır olsun ki listenin sıfır indeksli, yani birinci elemanını çağırabilelim. Bu indeksi kullanarak. Sonra ikinci olarak yapmanız gereken şey ise her bir buton tıklandığında bu değişkenin değerini bir arttırmak ve aynı anda da ekranın baştan boyanmasını sağlamak. Lütfen videoyu durdurup bunu yapmaya çalışın, sonra birlikte bakalım. Evet, ilk işimiz soru indeksini hangi soruda olduğumuzu tutacak integer tipinde bir değişken tanımlamak. Soru indeks olsun bunun adı ve başlangıç olarak da buna sıfır değerini verelim. Bu değişken bizim herhangi bir anda kaçıncı soruda olduğumuzu tutacak değişken. Şimdi text widget'ına gelelim. Ekrana bu yazıyı yazdıran widget'ı bulalım. Bakın şuradaki buradaki bu string'i sileceğiz ve bunun yerine Sorular adlı listemizdeki birinci elemanı şu şekilde çağıracağız. Ama burada ben şimdi sıfırı bu şekilde yazmayacağım. Ne yazacağım? İndeksin içindeki değeri gidip getirteceğim. Yani şunu yazacağım. Çalıştıralım uygulamamızı. Birinci soruyu göstermesi lazım. Gördüğünüz gibi birinci soru geldi. Titanic gelmiş geçmiş en büyük gemidir yazdı burada. Şimdi yapacağım şey ise herhangi bir butona bastığı zaman bunun değişmesi. Önce şu kırmızı butonu halledelim. Şuradan hızlıca geldim. Butona basıldığında bir iş yapıldığını istediğim için onPress properties'inin içine yazacağım ve butona basılınca ekranın tekrar yeni soruyla boyanmasını istediğim için bunu da setState'in içine koyacağım. Yapacağım şey çok basit. İndeksi bir arttırmak. Bir değişkeni, integer değişkenini birer birer arttırmak veya birer birer azaltmak için bu şekilde artı artı özelliğini kullanabiliyorduk. Şimdi kaydedelim ve bir deneyelim. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer soruya geçti. Basıyorum diğer soru, basıyorum diğer soru. Şimdi yeşil butonun içine de aynı şeyi yapayım. Ve kaydedeyim. Evet, şu anda iki butonumda soruları arttırıyor. Şimdi basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Dördüncü soru. Bu son sorumdu. Bir kere daha basarsam ne olacak? Evet. Not in range, yine index hatası verdi bize. Yani benim bu listemde beş tane eleman var ve ama ben altı eleman var affedersiniz, ama ben yedinciye kadar bastım. yedinci olmadığı için bu şekilde bir range hatası verdi bize. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. O yüzden tekrar başa dönelim. Ben her hot restart'a bastığım zaman bu yeşil olana ilk soruya dönüyor. Çünkü uygulama başlangıç state'ine dönüyor. Şimdi birkaç soru ilerleyelim. Dünya düzdür sorusuna gelelim. Şu anda uygulama belirli bir state seviyesine erişti. Dördüncü soruda. Şimdi hot reload'a basarsak ne olur acaba? Bir basalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bu state'te kalmaya devam ediyor. Dünya düzdür sorusu. Ne de buradaki gülen suratlar değişiyor. Çünkü şu anki state bilgisi neyse o hali ile yeniden boyanıyor. Ama hot restart'a bastığım an State bilgisi başa dönecek. Yani bu gülen yüzleri gösteren liste boşalacak. Aynı zamanda soru indeksi de sıfıra geleceği için ilk soruyu gösterecek. Ekran o zaman o şekilde boyanacak. Bu durumda şu sonuca varıyoruz. Uygulamamızı başlangıç state'ine, durumuna almak için hot reload değil hot restart kullanmalısınız. Yeni bir class eklediğinizde, sayfa eklediğinizde, paket eklediğinizde vesaire gibi durumlarda zaten baştan çalıştıracaksınız. Onu da tekrar hatırlatayım. Evet, şu anda sorularımız akıyor. Fakat yanıt ne olursa olsun, ben doğru yanıtı da versem, yanlış yanıtı da versem bu sorulara yeşil buton hep yeşil surat çıkartıyor. Kırmızı buton da hep kırmızı surat çıkartıyor. Bu hatalı bir durum. Çünkü benim yaptığım seçimin doğruluğuna göre bu yeşil veya kırmızı çıkarak puanım değişmeli. Ve bu arada sınıflar ve nesneleri de programımızda nasıl kullanacağımızı henüz görmedik. Bunlar için sonraki videoda görüşelim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.